Arkadaşlar bu yayını almadım fark etmişim. Şimdi aldım arkadaşlar. Part ikiyi çekiyorum. Hadi bakalım.
Egemenlik şeyleriniz kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Egemenlik Bayramımız kutlu olsun. İzmir dağlarını söyle bakayım.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Niye ben bu kadar oynuyorum ya?
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Hı. Ya.
Kağıtta yazdım şehitleri.
Defteri değil miydi o?
Defteri diyorum. Kağıtta çekti. Şu, şunu şunu da şunu çekti. Yeni bir hafta.
Arkadaşlar biraz sana söz. Ne?
Şunu para. Ben para para alacağım.
Ben bunu bilmiyordum neyse.
Ben, ben bir tanesini yapacağım, bir tanesini yapacağım, bir tanesini. Oyuna başaramadım.
Hmm, ne be? Süper.
Tamam. Ta tavşan var. Tavşan.
Nam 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 nam.
Ben tavşanları çok severim ama oyunda hiç sevmem.
Bu ne bunu?
Onu söyleyeyim. Oyunlarda birazcık sevmem. Çünkü alışkın değilim tavşanlara. Tavşanlardan ben o kadar çok korkarım ki. Pıtı pıtı koşuyorlar benden hızlı. Bir tane oyun var, ondan bile daha hızlı koşuyor.
Ya ben niye açtım bunu Allah'ım? Ya.
Neredesin Emine?
Burada mısın? Burada mısın? Senin gibi senin gibi. <laughs> Ne ne ne?
Dağın arkasına saklanmış.
Kimse beni gelmesin diyor. Onu ben kurtaracağım. Ha!
Hmm, tamam.
Ben kurtarmam.
Gel. Hop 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 hop. Lütfen inme. Lütfen.
Fenerbahçe değil Galatasaray. Galatasaray, Galatasaray.
Evet, hangi takım?
Ay ben takım tutmuyorum.
Ben takımı tutuyorum daha sağ. Ablamın sana geçiyor.
E, tutuyor. Ya Suna söyleme söyle.